Evet sevgili Motto Futbol seyircileri, canlı yayınımıza hoş geldiniz. Bursaspor Isparta otuz iki maç değerlendirmesi programında sizlerle birlikteyiz. Mehmet Ali Ekmekçi ile beraber bu karşılaşmayı sizler için değerlendireceğiz. Mehmet abi öncelikle hoş geldin.
Merhabalar sevgili Can, hoş bulduk.
Evet, hatırlatmalarımızı yapalım, yayınımıza hızlıca başlayalım. Motto Futbol YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videomuzu beğenerek görüşlerinizi yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Katıl üyelerine özel maçın skorunu doğru tahmin eden taraftarlarımız at kazanma şansı elde ediyor. O yüzden skor tahminlerinizi de yorumlarda bekliyoruz. Arkadaşlarımız anket başlattı. Ankete de oy verirseniz memnun oluruz. Yayınımız hem X'te hem YouTube'da eş zamanlı başladı. İlerleyen dakikalarda sadece YouTube'dan devam edeceğiz. Videolarımıza hype atmayı unutmayın. Yorum bırakmayı unutmayın. Tuttuğunuz takım belirten bir yorum bile bırakmanız bizler için kıymetli olacak. Sizlerin destekleri bizler için çok önemli. Yine aynı zamanda motto futbol nokta com web sitemizi ziyaret etmeyi unutmayın. Takımınıza ait köşe yazıları, anlık maç skorları ve futbol haberlerini yakalamak adına diyelim. Tabii aynı zamanda e, Bursaspor'un en yakın takipçisi Gebzespor'un teknik direktörü Caner Erdil'i de dün konuk ettik. Dileyenler o programı da izleyebilirler. Yine aynı zamanda Gebzespor Arnavutköy Belediyesi maçı programında yine takip edebilirsiniz. Abi öncelikle nasılsın? Keyifler nasıl?
Asayiş Berkemal, sağlığımız yerinde, gayet iyiyiz. Seni de gördük, daha da mutlu olduk.
Pekala, çok şükür bugün de bir yeşil beyaz olduk farkında olmadan. Güzel olmuş.
Evet, böyle planlasak olmazdı yani.
Aynen. Ee, tabii hızlıca değerlendirmemize başlayacağız ama e, ben tabii bayağıdır da Bursa programlarına çıkamamıştım. O yüzden seninle bir çok kısa bir bu maç öncesinde Bursaspor'un son durumuyla alakalı bir değerlendirme isteyeceğim. Akabinde Isparta maçını konuşacağız ki önemli bir karşılaşma en yakın takipçilerinden Bursaspor'un. Öncelikle neler söylemek istersin ilk girişte?
Şöyle başlayayım. Bursaspor tabii hedefi doğrultusunda e, emin adımlarla yoluna devam ediyor. beş karşılaşmanın beşinde kazandı. Kupada da iki karşılaşmada rakiplerini devirdi. Dolayısıyla şu an işler iyi gidiyor. Planlandığı gibi. Sadece takım olga, olma olgusunda birazcık eksikler var. Galip gelme serileri farklı galibiyetlere rağmen e, Adem Çağlayan'ın çoğu taraftara henüz daha kendini beğendiremediği bir vaziyeti görüyoruz ama gün sonunda e, dediğim gibi on beş puanı var Bursaspor'un, e, yoluna kayıpsız devam ediyor ve e, şu an için bakıldığında Aslında e, sen de vurgu yaptın. E, ligin e, ender mağlubiyet almayan takımlarından bir tanesi. Şu ana kadar gözlemlediğim kadarıyla Gebze e, sizin spor, <laughs> öbür taraftan da e, Aksaray Belediye'yi görüyorum mağlubiyet almayan Bursaspor'la birlikte. Onun haricindeki tüm takımlar bu mağlubiyet e, duygusunu tattı. Dolayısıyla e, on beş puanla zirvede olmak önemli ki Isparta'da aslında son iki haftaya kadar çok başka bir durumdaydı. Onu tabii ki Isparta'ya gelince konuşuruz. E, ama genel olarak baktığımda sevgili Can, Bursaspor'un tabii çok geniş bir kadrosu var. E, eksikleri olmasına rağmen yerlerini tamamlayacak oyuncular da, rotasyon da bu anlamda önemli bir e, etki oluşturuyor ve hem saha içinde hem de saha dışında psikolojik olarak da aslında liderliği ortaya koyuyor. Deplasman karşılaşmalarının içerisinde Mersin e, birazcık bu noktada Bursaspor'a kafa tutabilmişti. Onlar da son dönemde, son maçların son dakikasında daha doğrusu iyi bir performans sergilemesine rağmen o aradıkları golü bulamadığı için Bursaspor sahadan galibiyetle ayrılmıştı. E, son hafta, e, ilk hafta Malatya sekiz sıfırlık galibiyet ve son haftadaki Adanaspor galibiyeti. O karşılaşmalar da zaten kimse için sürpriz olmadı. E, Adanaspor'u o gün kutlamıştım. Yeri gelmişken bir kez daha kutlamak isterim sevgili Can. Çünkü taraftarın ciddi bir yönetime sahaya çıkmama noktasında baskısı vardı. Ama o söz, söylemlere kulak asmadılar. Çünkü sahada oynanmalı bütün mücadeleler. Ben zorunlu haller haricindeki sahadan çekilmeleri de ligden çekilmeleri çok anlayışla karşılamıyorum. Futbol nihayetinde aynı zamanda bir satranç ve aynı zamanda bir ekonomi. Dolayısıyla siz planlar yapıyorsunuz. Bazı karşılaşmaları belli hedefler koyuyorsunuz. Ama gün sonunda onlar o planları bozuyor ve bir anda averajla işler başka noktalara gelebiliyor. Bununla ilgili çok sayıda örneği görmüştük. E, özellikle üçüncü ve ikinci ligde de herkes kalem kağıdı eline aldığında farklı hesaplar elbette ki ortaya çıkarıyor. Bursaspor e, üçüncü ligden ikinci lige çıkarken ciddi bir puan farkı oluşturdu ama o puan farkı oluşuncaya kadar aslında uzun soluklu bir mücadele gitmişti Karşıyaka'yla izleyenler için. Dolayısıyla Bursaspor da bu yıl e, kendine ait bir e, rekoru geliştirmenin derdinde. Onlardan bir tanesi de taraftar rekoru. Her hafta kırk bine yaklaşan, bazen kırk bini geçen bir e, yapılaşmayla birlikte e, Bursaspor istediği seviyeyi şu an koymuş, o kuralları da kendi belirlemiş durumda. E, Pazar günü de aynı organizasyonu bu şekilde ilerleyeceğini düşünüyorum. Dolayısıyla son derece keyifli. E, Bursaspor'da moraller de yüksek. E, bugün ayrıca divan kurulu toplantısı da gerçekleşti. E, Belki de bu saatte devam ediyor olabilir. Enes Çelik'in önemli mesajları var. Onları da programın akışı içerisinde seninle paylaşırım.
Tabii ki de. Rekor dedin, aklıma şey geldi. Yeni Mersin İdman Yurdu maç sonu programında e, Bursaspor grupta o gün e, gol yemeyen tek takım kalmıştı demiştim. Geçen seneki rekorunu kırar mı, egale eder mi diye. Ondan sonraki bir sonraki maç Arnavutköy müydü? O maçta e, gol yedi ve bu sezon o şeyi biraz erken atlattı abi. E, tabii ki de e, seyircilerimiz yorumlarını bu arada bekliyoruz. E, İlk yorumlarda gelmiş. Bursaspor üç sıfır Ispartaspor e, demiş Yasin Bey, teşekkür ediyoruz. E, kadro ile ilgili bir sorusu var Emre Bey'in. E, birazdan sorayım. E, yine Muhammed'in sakatlığını sormuşlar. Aslında oradan başlayalım. Muhammed sakatlığı devam ediyor mu? Yayınlar demiş Hasan Berberoğlu. Skor içinde iki sıfır alırız demiş. Muhammed'in durumu nedir abi? Oradan başlayalım.
E, Muhammed'in ilk daha bu Arnavutköy karşısında yirminci dakikalarda yirmi iki ya da yirmi üçüncü dakikada oyunu terk etmesinin ardından herkes e, büyük bir endişe yaşamıştı. Yerine Ertuğrul İdris Furat girmiş ve çok da güzel bir golle e, merhaba demişti Yeşil Beyazlara. E, hemen dönüldüğü bakıldığında e, Muhammed'in merakla beklenen M R'ında herhangi bir sorun çıkmadı. Temiz görünüyor şu an. E, üst üste oynanan karşılaşmalarda da hem kupa hem de Adanaspor mücadelesi kısmen bu karşılaşmalara göre görece daha hafif geçeceği için, daha kolay veya da baskısız geçeceği için e, Adem Çağlayan görev vermedi zorlu maçlar için. Muhammed'i saklıyor. Herhangi bir problemi oldu olmadığı belli. E, sadece e, tabii kupa maçında sakatlanan Emirhan'ın durumu birazcık daha sıkıntılı. Onun haricinde Muhammed'in ben bu hafta Isparta önünde Bursaspor'un gene en etkili gol silahı olacağını düşünüyorum.
Pekala. Ee, Alihan Özdemir'den bir yorum var. Bursa'dan selamlar. Yayınlarınızı sürekli takip eden bir Bursaspor taraftarıyım demiş. Çok teşekkür ediyoruz. Mevcut kadromuz şampiyonluk için yeterli değil. Sezon sonu bence playoff oynayacağız. İnşallah yanılırım yayınlar demiş. Ee, ne diyorsun abi? Katılır mısın?
Fazla karamsar bir yorum. Gene de saygı duymakla birlikte. E, Bursaspor'un aslında güçlü, iyi bir kadrosu var. Rakiplerine nazaran da öyle. E, playoff hattında tabii ki rekabet fazla olur. Daha Bursaspor cid-, kendine göre ciddi rakiplerle oynamadığı için de belki böyle bir eleştiri getirebilir ama aslında rotasyon gücü yüksek bir kadro var diğer rakiplerine oranla. E, belki e, seyircimizin hani şöyle bir hayıflanması olabilir. İşte o beklenen göze hoş gelen futbol oynayamadığı için e, tartışmalara o da dahil oluyor olabilir ama gün sonunda bugün beşte beş yapmış. E, çok kısa dönemde sadece e, bunun içerisine E, Zonguldak Ereğli'yi de katarsak iki gol yemiş ama çuvalla da gol atmış bir takım var. Tabii ki en önemli meydan okumasını sen de biraz önce söylediğin gibi takipçisi olduğundan dolayı Isparta otuz iki karşısında e, yaşayacağını söyleyebilirim. Çünkü en önemli e, mücadelelerinden biri Bursaspor'un ama şunu da unutmayalım. Bursaspor hani zorlansa dahi Trabzon, bin dört yüz altmış bir Trabzon gibi bir takımı da evinde e, mağlup etmeyi başarmıştı. Dolayısıyla e, kadro kalitesi güçlü ve yüksek. Sadece işte birbirine birazcık daha alışması lazım takımın. Kupa karşılaşmalarında da henüz bu ahenk sağlanabilmiş değil. Çünkü Adem Çağlayan haklı olarak bütün oyuncularını hazırlamak istiyor oyun e, planı içerisinde. Yani kimseden vazgeçmiş değil, kimseye formayı adaletsiz dağıtmak e, gibi bir kafada değil. O yüzden de biz o kafasındaki on biri sahada ancak e, ligdeki karşılaşmalarda görüyoruz. E, İlhan da mesela Adana karşısında çok önemli bir moral buldu. Dileriz ki onun için itici güç olur. Şu ana kadar çok fazla sakınmıştı kendine. Henüz daha o izle-, özlediğimiz İlhan'ı izlettirmemişti. E, bazı oyuncular biraz daha geç form tutuyor tabii. Önemli olan şu, geçtiğimiz yıl bizim için önemli bir örnekti bence sevgili Can. E, Muhammed Demir sezonun ilk haftalarında sakatlanmış ve sezonu tamamladığı, kapattığı söylenmişti. Ancak e, aslında hakikaten olağanüstü bir durumda sevgili Muhammed son dört hafta geri döndü ve dört haftada da damgasını vurdu lige. E, şampiyonluğu getiren gollerden bir tanesine imza attı. E, Artvinop'a karşısında. Şimdi böyle bakıldığında da farklı oyuncular çıkabiliyor. Hani ki aslında bütün gözler Mücahit'teydi geçtiğimiz yıl. E, maalesef Tahir Babaoğlu da çok uzun soluklu bir sakatlık yaşadığı için istediğini verememişti Bursaspor'a ama Muhammed bir anda o şapkadan tavşanı çıkardı. Ben yine de e, Bursaspor'un belki devre arasında rotasyona dahil olabilecek veya da işte o form grafiğini yukarı çekemeyecek oyuncular için belki bir katkı olacağını düşünüyorum ama şu an bu kadro bence e, gayet ideal ve iyi bir kadro.
Pekala, teşekkür ediyoruz. Ee, yine yorumlardan devam edelim. Ee, iyi yayınlar Mehmet Ali abi Bey'e selamlar demiş. Ee, Demir Tunalıgil, teşekkür ediyoruz. Hayırlı yayınlar, kolay gelsin demiş Sezer Keser.
Selamlarımızı iletelim.
Sezer abi de buradan selamlar olsun. Can Bey yine demiş ki ben herkesin beklediğinin aksine Arnavutköy maçı gibi olacağını düşünüyorum demiş. Ee, şimdi tabii ki Isparta maçını değerlendirmeye de bir yandan başlayalım. Saha içine girelim. Aslında e, az önce puan durumu da ekrana gelmişti. Belki tekrar arkadaşlar getirirse e, puan durumu üzerinden önce bir okuyayım. Bursaspor senin de bahsettiğin gibi abi beşte beş yaparak lige başladı. Gebzespor beş maçta on üç puan aldı. Sadece bin dört yüz altmış bir ile berabere kaldılar. Isparta beş maçta on puan toplayan dört takımdan biri. Isparta üçüncü sırada, Menemen dördüncü sırada, Muşspor beşinci sırada, Mardin de altıncı sırada yer alıyor. Yine dokuz puan takımlar var orada. İstiklalspor, Aksaray, Aliağa gibi.
Şimdi şöyle bir şey var. Tabii sezon başladığında herkes Bursaspor'la beraber Aliağa, e, İstiklalspor, Muşspor, belki Mardin gibi takımların e, Bursaspor'la yarışacağını beklerken Gebzespor, Isparta ve Menemen gibi takımlar biraz e, sükseli bir başlangıç yaptılar. E, Isparta da bunlardan biri ve Ge- e, Bursaspor bu hafta Isparta'yı konuk ediyor. Bu anlamda aslında belki de e, en önemli test maçı da diyebiliriz. Bundan sonrası için Bursaspor için belki belirleyici de olabilir. Öncelikle bu konuda katılıyor musun? Akabinde saha içine girelim.
E, tabii ki katılıyorum. Biraz önce kalitesi, kalibrasyonu ve denkliği e, eşitse bu karşılaşmada da hakikaten Isparta Bursaspor önünde varını yoğunu ortaya koyacak. Şimdi hep söylediğimiz bir realiteyi burada bir kez daha hatırlatmak isterim. Şimdi Bursaspor kırk iki bin kişiyle stadyumu dolduruyor ama sadece kendine doldurmuyor. Aynı zamanda rakipler için de bir vitrin şansı sağlıyor ki e, tekrar altını çizeyim. Bursaspor'un bu karşılaşması da kalan diğer maçlar gibi iki farklı yayıncı kuruluş tarafından naklen yayınlanacak. Dolayısıyla herkes gözünü kulağını bu karşılaşmaya çevirecek. Çünkü bence hani haftanın maçı olarak adlandırabiliriz bunu. Ee, evet, önemli bir test, önemli bir meydan okuma ve aynı zamanda da Bursaspor'la oyuncuların kalitesini ortaya koyabilmek için ya da moral motivasyonunu, kendi gücünü yukarı çekebilmek için en önemli fırsatlardan bir tanesi. Pamuk ipliğine bağlı süreçler yaşıyoruz sevgili Can. Yani futbolun ölçeğinde geçtiğimiz yıl ben daha ilk Bataja bu takımın teknik direktörü olduğunda kredisi ne kadar acaba dediğimde çok sayıda arkadaşım ve şeyler, teknik insanlar, spor insanları bana böyle e, bıyık altından gülerek baktı. Ya dediler artık Bataca'nın da kredisi olmaz mı? E, Bataja gibi bir ismin kredisi eğer bu kadar azsa ki devre arasında yaşanan depremi herkes şahitlik ederek üzgünüm beni haklı çıkardı. Burada anlatmaya çalıştığım iki tane ayrı e, efsanenin, iki tane ayrı markanın buluşması değil. Gün sonunda bugün Bursaspor'u nereye taşıdı? Adem Çağlayan da ondan aldığı görevi başarıyla ifa edip takımı şampiyonluğa taşıdı. Ve onun da mükafatı olarak bu sezonda şu an yoluna hem de önemli galibiyetlerle devam ediyor. Ama olası bir beraberlik ve mağlubiyette camianın sırtını dönmeyeceğini veya aynı bugün alkışlayan ellerin kara kara düşünüp belki de eleştireceğini kimse garanti edemez. Ya da bunları yapmayacağını kimse ortaya koyamaz. Dolayısıyla futbol özellikle bu ligde skor ve puan durumu oyunudur. Ee, evet şu an kazanınca her şey iyi ama e, Çağatay'ın Zonguldak Ereğli karşısında attığı golden sonra e, Bursasporlar da gene bir düşünmedi değil. Ama şunu söylemem lazım.
gerçekten e, X faktörler var bu mücadelenin içerisinde. Onlardan bir tanesinin ben Tayfun olduğunu düşünüyorum. Ya Bursaspor'un galiba, bilmiyorum sen bununla ilgili bir fikir beyan etmek ister misin? Senin de görüşünü merak ediyorum. Sen de çok sayıda maç seyrediyorsun. Çok sıkı bir futbol takipçisisin. Ee, inanılmaz böyle nokta atışı bir transfer oldu. Hatta sanırım en son transfer oldu. Ama çok böyle hani doğru bir nokta koymuş gibi ilerliyor ve e, yapılan hafta, haberlerde de zaten altı gol yedi asist gibi bir katkı sağlamış Bursaspor'a.
Doğru. Kadroyla alakalı bazı yorumlar var abi. Onları da okuyalım hemen. Mehmet abiye sorar mısın? Alperen yerine bek e, Hamza oynasa Sertaç için daha iyi olmaz mı? Yayınlar demiş Emre Toz. Yine Engin Demir de Bursaspor'da genç Enes Çalışkan'a daha çok şans verilmesi gerekiyor demiş. Bu yorumlar için de bir şeyler söylemek ister misin?
Alperen konusunu e, burada dile getirebilirim. Çünkü özellikle basın tribününde veya da işte o Bursalı teknik adamlarla bir araya geldiğimiz farklı platform veya programlarda e, herkesin kafasında bu soru işareti var. Yani orada aslında genel kanaat bir yorum farkı olarak ortaya koyayım. E, Alperen'den ziyade Hamza'nın on biri daha çok hak ettiği yönünde. E, geçtiğimiz yılda tabii kanat beki olarak bacağı ayrı bir e, etki alanı oluşturdu. Her ne kadar bölgesi forvet veya da işte golcü veya kanat, sağ kanat, sağ açık olarak değerlendirilse de sağ bekte de dün inanılmaz, geçtiğimiz yıl inanılmaz işlere imza attı. Alperen'den de o hala beklenen çıkışı göremediği için camia onu oraya monte etmekte kararlı ama e, özellikle Adem Hoca da orada ısrarda kararlı. E, bir şey söz konusu olacak. Enes Çalışkan'ın tabii şans bulmasını herkes arzu ediyor. E, ancak bu takımın performansı erken dakikalarda skor üstünlüğünü eline geçirmesi ve psikolojik avantaj olarak da gençler sahaya girdiğinde ellerinin ayaklarının titremeyecek bir ortamı oluşturmak lazım. Bursaspor'un küme düştüğü sezon ikinci ligdeyken genç oyuncular bunlardan dolayı çok fazla problem yaşadı ve bence gelişimleri durdu. Yani olağanüstü bir sorumluluk üstlendiler. Bir anda böyle e, bir durumla karşı karşıya kaldılar. E, Enes Çelik, e, Enes Çalışkan da çok kıymetli bir değer. Enes Çelik de çok kıymetli bir değer. Dolayısıyla e, bu organizasyon yapısının içerisinde genç oyuncular forma şansı bulacak. Ama şu an şöyle bir durumda değil. Yani genç oyuncular oynadı ama puan kaybettik diye konuştuğumuzda bence herkes bu kadar yapıcı eleştiriler getirmeyecektir. Dolayısıyla şu an skora daha fazla odaklı ve o fileleri o meşin yuvarlakla kim havalandıracaksa onun bir adım önde olduğu bir durum sergiliyoruz. E, elbette ki genç oyuncuları görmezden gelmek değil bu. Ne kadar erken zamanda o üstünlük ele geçerse genç oyuncular da o kadar daha fazla forma şansı bulacaktır.
Pekala. Tekrardan bir beğeni abonelik hatırlatması yapalım abi. E, izleyicilerimiz e, teşekkür ediyoruz ilgilerine.
Evet.
Fakat beğeni sayımız biraz düşük kalmış. E, yanılmıyorsam Yeni Malatyaspor sonrası çektiğimiz programda bir Bursaspor rekoru da kırmıştık. Tabii röportajlar hariç Sayın Başkan Enes e, Çelik başta olmak üzere birçok röportaj yaptık. Maç programlarının en çok izlenen program olmuştu Bursaspor programlarında. Yine benzer sayıları, e, en azından yakın sayıları her programda görmek isteriz. Bursaspor taraftarının ilgisine de tekrardan teşekkür edelim. E, ma- başkanın açıklamalarıyla ilgili de birazdan değineceğiz. Maçın içine tekrardan girecek olursak nasıl bir karşılaşma bekliyorsun? Tabii karşı tarafta da e, teknik direktör Bülent Akan da benim beğendiğim hocalardan bir tanesi. Bu ligde önemli isimlerden bir tanesi. Onlar da iyi bir başlangıç yaptılar. E, Bursa'da pazar günü nasıl bir karşılaşma bekliyorsun abi?
Ee, Isparta sezona iyi başladı. altı sıfırlık bir Adanaspor galibiyeti. Peşine içeride Muşspor gibi e, zorluk derecesi yüksek bir gal- e, maçın içerisinde üç puanı koparmayı başardılar ve Kırklareli. Onlar da ligin e, alt sıralarında kendilerine yer buldu. E, dolayısıyla ilk üç haftanın içerisinde böyle bir performansın ardından benim şaşırdığım bir Menemen mağlubiyeti oldu. Onların adı üç birlik. E, ama geçtiğimiz haftada Aksaray'la berabere kaldılar. Dolayısıyla böyle olunca ister istemez tabii son iki haftayı e, kayıplarla geçirdikleri için de üçüncü sıraya demirlediler. E, ama bu karşılaşmada diğer mücadelelere oranla özellikle performans anlamında motivasyonlarını üst seviyeye çekeceklerine eminim. Çünkü Bursaspor karşılaşmaları hele de böyle bir ortamda bence artık teknik direktörlere kalan bir organizasyon değil sevgili Can. Yani oyuncular sahaya çıktıkları an itibariyle o ıslıkları duyduğu an kendilerini başka bir boyuta taşıyor ve o motivasyonu sağlıyor. Hatta bazılarında maalesef olumsuz etki de e, oluşturabiliyor bu. Neden? Hemen görüyoruz ki e, çok e, darbeli bir oyunun ardından şiddet riskini de yukarı çekerek kart problemiyle karşı karşıya kalıyorlar veya sakatlık sorununu e, beraberinde getiren hareketler yapıyorlar. Dolayısıyla buradaki o kontrol önemli. E, Isparta'daki e, sen de söyledin, Bülent Hoca da gerçekten Türk futbolunun özellikle bu liglerde kendini kabul ettirmiş isimlerinden bir tanesi. E, Bursa deplasmanından da öncelikli olarak üç puana değil ama puana hedeflendiklerini ve odaklandıklarına eminim. E, Bursaspor'un bir şekilde o e, fiyakasını bozmak istiyor takımlar haliyle. Ama Bursaspor'un da gerçekten puan kaybına tahammülü yok ve Her performansta, daha doğrusu her adımda bir e, nokta daha ilerleyip hemen kendini birinci lige atmak isteyen, nesine birinci lige atmak isteyen bir Bursaspor var. O yüzden de Isparta burada varını yoğunu ortaya koymalı. Eğer bu mücadeleden geri kalırlarsa ya da erken dakikada çözülürse maç, e, Bursaspor lehine çok daha hızlı bir e, sonuç alma gibi bir vaziyet ortaya çıkacaktır diye düşünüyorum. Çünkü çok etkili ayakları var. Biraz önce de söyledik. E, Sertaç da mesela böyle arada derede olan oyunculardan, e, belki işte o Alperen'in etkisiyle e, o da kendini daha henüz atabilmiş değil gibi görenler var. Ben Sertaç'ın performansından mutluyum. En azından on üzerinden şu an beşi buldu. Tabii ki yediyi sekizi arzuluyor herkes. E, böyle tabii isim isim sayarak e, karşılaştırmak doğru değil. Futbol bir takım oyunu ama oyunun kilidini açacak isimler bence Bursaspor'da daha fazla. E, tıkandığı noktada alternatifleri üretebilecek ve keza e, rotasyon bench'ten gelecek oyuncularla da bu işi e, sanki rahatlıkla taşıyabilecekmiş gibi bir hava var bende ama şu görüşüne kesinlikle katılıyorum. E, asla kolay olmayacak mücadele. Bir çantada keklik mücadele değil. E, bir kolay lokma da değil Isparta takımı. Onlar da e, bir şekilde dediğim gibi evlerine e, büyük gururla dönmek istiyorlar. Bu da çok normal. Ama Bursaspor'un buna izin vermemesi için üzerine düşen çok görevler var. Umarım bunu da başarabilirler.
Pekala. O zaman e, kadro tahminini alayım abi. Kadro tahmini nasıl bir beklenti var? Hoca değişiklik yapar mı geçen haftada?
E, yani çok büyük değişiklikler e, beklemesem de yine de şeyi söylemem lazım tabii. Ben şimdi e, Adanaspor karşısında e, mesela hepimizi e, ilginç bir şekilde şaşırtan diyeyim, Kerem Matışlı isyanı, e, ısrarı ve yani Anıl da bu anlamda e, yedek kulübesinin e, ilk sırasındaki isim oldu. E, ama hoca mesela ondan formayı geri almıyor. Biliyorsun Anıl sezona başlarken e, Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu kararıyla e, Nazilli Ankaraspor döneminde Ankaraspor forması giydiği süreçte e, bir yasa dışı karşılaşmanın sonucunu etki edecek şekilde e, bir mücadelenin noktalanması adına bu ithamla, bu iddiayla e, P F D K'ya sevk edilmiş ve formasından uzak kalmıştı. E, neyse ki o yanlıştan dönüldü. O karar da hemen tabii ki doğru bir şekilde alındı. Ama Anıl formayı alamadı. Dolayısıyla oradaki o rekabetin içerisinde mutlaka bir karşılık vardır. E, görevler değişti. Anıl kupada forma giyiyor. Kerem ligde. Dolayısıyla sanki bu hafta da yine Kerem'le devam edecekmiş gibi bir hissiyatım var benim. Ertuğrul gene tabii ki oynayacak. E, Alperen konusunu biraz önce söyledim. Sanki Hamza oynasa diye ama sanki Alperen de devam edecek gene. Keza Batuhan aynı şekilde. E, o Defans hattının zaten en önemli oyuncusu pozisyonunda şu an Ertuğrul'la birlikte. E, Sertaç'ı ve Tunağan'ı gene sahada göreceğimizi düşünüyorum. E, Tayfun zaten olmazsa olmazlardan biri konumunda ifade etmiştim. E, İlhan gene aynı şekilde e, görevini yapacaktır. Hakkı da görevini yapacaktır. Ben bu karşılaşmada e, hani Barış'ın forma giyeceğini düşünüyorum. Sefa Narin'in de sahaya döneceğini düşünüyorum. Dolayısıyla Zeki Dursun'un e, yedek kulübesine gerileceği kanaatindeyim. E, yine e, forvet hattında gene hani Emrehan bir adım önde gibi bir izlenim var ama ben e, şeyin ne denir ona e, Muhammed'in formasına kavuşacağını düşünüyorum.
Peki abi. Abi e, yavaş yavaş kapatacağız ama başkanın açıklamalarıyla ilgili e, yine çok kısa bir şeyler söylemek ister misin? O konuya da ufaktan bir girelim. Akabinde programı toparlarız.
Hemen tabii birkaç pasaj bahsedeyim. Çok uzun uzadıya notlar değil zaten. E, hiç kimse engel olamayacak bizim birinci lige çıkışımıza deyip sert bir ifade kullandı. Başaramayacaklar dedi. Divan Kurulu'nun bugün toplantısı vardı. Saat on sekizde başladı. Hatta e, işte yirmi beşinci ellinci yıllarını dolduran divan kurulu üyelerine de plaket takdimi de gerçekleştirildi aynı şekilde. Ve oradaki mesajlarda da Bursaspor'un içinde bulunduğu durumu e, kimse yabana atmasın. Bursaspor'un hani eski Bursaspor değil ve biz iddialı bir şekilde buradan söylüyoruz. Başaramayacaklar. E, önümüze set çekmeye de çalışsalar bu olmayacak diye iddiasını ortaya koydu. Tabii önemli e, unsurlardan bir tanesi ekonomik yapı. E, bununla ilgili de taviz vermeyeceklerini ifade etti. Aynı şekilde Tema on altı adlı bir proje bir yandan da Özlüce İbrahim Yazıcı tesislerinde inşaatı devam ediyor ve gerçekten önemli bir seviyeye evrilecek konu. Hepimizin e, dikkatle beklediği bir durum. Çünkü Bursaspor için hani önemli bir kalıcı gelir hikayesi. Hazır böyle ekonomiden söz açılmışken. Öte yandan da dediğim gibi divanda bütün e, üyeler ayakta alkışladı Enes Çelik'i. Artık bu bir klişe haline geldi ama eski başkanlarda çok karşılaştığımız bir şey değildi sevgili Can bu. O yüzden bazen temcit pilavı gibi tekrarlıyorum. E, o toplantılarda Enes Çelik ciddi bir alkış alıyor ve ciddi de bir e, ilgi görüyor. Teveccüh var kendisine karşı. O da bununla birlikte hakikaten çok iddialı mesajlar veriyor. En önemlisi de bizi kimseyi e, yıkamayacak, bize hiç kimse engel olamayacak ifadesi oldu.
Pekala. Abi yavaş yavaş son sözlerini alacağım. Akabinde de skor tahminiyle programımızı noktalayalım.
Isparta karşısında güzel bir maç e, izlemeyi umut ediyoruz. Futbol severler biz e, kısmet olursa tabii görevimiz gereği stadyumda olacağız. E, orada da Bursaspor'un galibiyetini konuşacağımız bir hafta olacağını düşünüyorum. E, skor olarak da e, Isparta'yı hani iki ya da üç sıfırlık bir sonuçta Bursaspor'un devireceğini düşünüyorum. Çünkü bu karşılaşmalarda Bursaspor daha ciddiyetli sahaya çıkıyor. E, Adana karşısında e, burada gerçekleştirdiğimiz yayında da ifade etmeye çalışmıştım. Biraz konsantrasyon problemi yaşadı. Çünkü her koşulda maçı alırız gibi bir hava vardı. Hep Adanaspor'un içinde bulunduğu durum gereği psikolojik olarak da zaten çok cevap verebilecek gibi durmuyorlardı. Ama bu Bursaspor'u geriletti. yirminci dakikadan sonra o çözülme olunca artık fark geldi. Bu karşılaşma daha serin kanlı ve e, aslına bakarsan ciddi yürüyecektir. E, iyi bir Isparta gelecek, iyi bir moralli Isparta gelecek. E, çok kadrolarına baktığımda da herhalde eksikleri yok. O yüzden de burada başka bir karşılaşma izleyeceğiz. Çok zevkli futbol severler adına dediğim gibi bence haftanın mücadelesi olacak ikinci ligde.
Kesinlikle. Erkut da gelmiş. Erkut Bor yayınlar başkanım demiş. Teşekkür ediyoruz. Ee, Erkut'a da buradan selam olsun.
Sağ olsun, biz de iyi akşamlar dileyelim.
Ben de Bursaspor'un gol yiyeceğini düşünmüyorum abi ama e, biraz zor geçecek bence. bir sıfır veya iki sıfır Bursaspor galibiyeti bekliyorum ben de. Evet sevgili Motto Futbol seyircileri, yayınımızın sonuna geldik.
Ortak nokta.
Mehmet Ali Ekmekçi ile beraber Bursaspor Isparta otuz iki maç değerlendirmesini gerçekleştirdik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşlerinizi ve skor tahminlerinizi yorumlarda bekliyor olacağız. Maç biter bitmez tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, iyi akşamlar.